İyi akşamlar dostlar. yirmi iki Aralık iki bin yirmi üç gece yarısına doğru yirmi iki kırk dörtte Kamu Aydınlatma Platformu'na Erciyes Çelik Boru Sanayi A Ş'den özel durum açıklaması genel diye bir durum geldi. BOTAŞ Batı Karadeniz Faz üç D G B Doğalgaz Boru Hattı Projesi'ne ilişkin bilgilendirme. Peki habere baktığımızda ne diyor? yirmi yedi Ocak iki bin yirmi üç tarihli açıklamamızı ihalesi kazandığımızı belirttiğimiz Batı Karadeniz Sakarya gaz sahasında keşfedilen milli doğalgazın BOTAŞ Ulusal Doğalgaz İletim Şebekesi'ne aktarılarak kullanıma sunulması için BOTAŞ tarafından yürütülen projenin üçüncü etabı olan BOTAŞ Batı Karadeniz Faz üç Doğalgaz Boru Hattı Projesi'ne ait tüm sevkiyatların planlanan zamandan önce ve başarıyla gerçekleştirildiğini, yüzde kırk dokuz virgül doksan payımızın olduğu projede iş ortaklığımızla toplam bir milyar yüz doksan bir milyon dokuz yüz beş bin dokuz yüz altmış yedi T L'nin K D V dahil tahsil edildiğini kamuoyunun bilgilerine sunarız saygılarımıza demiş arkadaşlar. Hayırlı olsun. Tabii yüzde elli desek bunu yaklaşık olarak da altı yüz elli, şey pardon, beş yüz elli altı yüz milyon liraya yakın arkadaşlar. altı yüz bin liraya yakın bir para tahsil, altı yüz milyon liraya yakın bir para tahsil edildiği ortaya çıkıyor. yüzde kırk dokuz nokta doksan olduğu için. Ama toplamda bir milyarın üzerinde. Hayırlısı olsun diyelim. Gayet de güzel bir haber. Artık önümüzdeki hafta bakalım, e, nasıl sahalara dönecek Erciyes Çelik Boru Sanayi arkadaşlar. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.